Arkadaşlar efsane bir yepyeni bir efsane bölümü hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Savaş gemi oyunu oynuyoruz. Gemi oyunu, uçak oyunu gibi bir şey. Burada kırmızı ve mavi savaşları var. Ve buradan uçak alıp onların tarafına gidip bomba atıp onların bayrağını çalmaya çalışacağız. Veya gemilerden de gidebiliriz. Sizler de kanalıma abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Şimdi ne yapacağız? Bakın benim şimdi hangisini yumurtlayalım? Benim bu uçaklarım var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Heh, açıldı. Şimdi hangisini alayım? Bunu. Bu çok güzel dostlarım. Çok güzel bir oyun bu. Şimdi uçuşa hazırlanalım. Şöyle ilk önce yaklaştıralım. Tamamdır. Şimdi uçuş hazır ve kalkış. Hoppala. Şimdi biz şu mavi takımındakine saldıracağız. Şöyle hızlıca gidelim. Var ya bizimkiler de efsane şey he. Bak şurada gemi var dostlarım, görüyor musunuz? O kırmızı gemi. Şu yeşilli olanlar hep biziz zaten. Şimdi şu maviye gideceğiz. Onların bayrağını almaya çalışacağız. Kanalıma kesin abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi hızlıca gittik. Hoppa. Aa bak şurada uçaklar var. Bak bak kırmızı olan onların. Gel lan buraya. Gel gel gel. Hızlıca öldürmeye gidiyoruz. Aa orada orada. Oy öldü. Kim öldürdü, ben mi? Yok ben değil. Aa bak mavi uçak var. Nerede, beni öldürmeye çalışıyorlar. Benim 250 canım var. Uzun can yok mu? Orada. Orada orada, hayırdır lan sen? Hadi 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 hadi. Bir tane mermi geldi bana. Hadi. Aa ölecek ölecek ölecek. Ben de ölebilirim her an. Hadi hadi. Oy <laughs> öldü. Çok iyi. Burada. Gel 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 gel. Oy. Aa nasıl ya? Of ya. Dostlarım bugün bir de Beşiktaş Galatasaray maçı var. İzlemeyi unutmayın. Liman. Liman. Uzak ya. Kırmızı O adası bak. Şimdi böyle geldik. Oha bu ne lan? Lav. Abo yükseliyor mu bu? Ne oldu lan? Ne oldu oğlum bura? Abo burası ölüyor muyuz? Bir saniye bakacağım. Ay öldüm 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 lan. Ay. <laughs> Neyse neyse. Şimdi şöyle biri gelirse onun var ya ben. Çok yüksekteyiz burada. Lan lan lan. He, mavi sandım lan. Neyse burada ölelim. Ha! Ya da ölmeseydik aşağıdan atlasaydık. <laughs> Neyse hızlıca uçağımı alacağım. Tamam. Tamam. Haydi beyler, haydi beyler, haydi. Yumurta. Bas hızlı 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 hızlı. Video bitmek üzere ya. Dön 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 dön. Hoppala tamamdır. Şimdi onların adasına gizli gizli gitmeye çalışacağız. Bu yüzden alttan ve kenardan kenardan gideceğiz. Ay, yavaş yavaş. Yavaş gidelim lan. Ölürüz ha.
Hoppala, şimdi şu kırmızıları görüyor musunuz? Onların hepsini teker teker öldüreceğiz. Baksanıza. 8 tane bombamız var. Hepsini onları kullanacağız. Şu gizli gizli gidelim. Bak şimdi şu kırmızı gemiyi görüyor musunuz? Bak şurada. Sağda. Abo dikkatli dikkatli. Sağda bak, görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Bomba atacağım. Hayatının yavaş lan, görmesin uçak beni. Görürse öldük. Bismillah. Oğlum seni öldürmeye geliyorlar. Aa, bana sıkıyor şerefsiz. Sana lan yapma oğlum, sıkarım. Lan git. Git lan. Git lan. Ne? Ya of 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 of. Neyse dostlarım, sonra görüşürüz sizlerle ya. Of. Dostlarım şu anda onların mekanı gözüktü. Şöyle göstereyim. Bak bak bak. Şimdi onun arkasından gideceğim ve gizli gizli gitmem lazım. Beni hiç kimse görmemeli. Şöyle bismillah. 1, 2, 3. Mermi uy gidiyor gidiyor gidiyor. Hadi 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 hadi. Hodri meydan, saldıracağız, öldüreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. At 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 at. Yeter yeter yeter. Dikkat dikkat dikkat. Uy bayağı kişi yok ettim bu arada he. Huhu. Anladınız mı lan bana bulaşan? Bismillah. Aa, buraya ele geçirdim mi ben? Herkes ölmüş mü? Şöyle. Dikkat, kaç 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 kaç. İndir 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 indir. İndir indir, öldür öldür. Ananı satayım. Ananı satayım. Hayır hayır hayır. İn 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 in. Oğlum seni ben. Hayır hayır lava düşme. Gizlendim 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 gizlendim. Gizlendim. Oy bizimkiler de geldi. Hayır meydan, saldır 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 saldır. Ana her an patlayabilir bak şuradaki. Haydi. Haydi göster herkese gel. Aa nasıl öldüm? Dostlarımız şuraya gitmemiz lazım. Hızlı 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 hızlı. Bak bizim gemi orada gitti bak. Şu gemili olanlar gitti bak bizim takım. Orada hızlıca baksanıza. Gitmemiz lazım oraya. Nasıl neyse sonra gittiğimizde görüşürüz sizlerle beraber. Dostlarım şu anda onların mekanına yaklaştım, hayır. Ölemem ölemem. Kim sıkıyor bana? Oğlum düşsene. Nereden? Hayır. Hayır. Dostlarım az önce bir vurmuşum var ya. Size yemin ediyorum ki bir sürü şey, bir sürü vurdum. İnanılmaz bir şey vurdum. Şimdi o adam nerede bakın. Bu canı yüksek değil. Size vallahi billahi diyorum. Bu canını hepsini ben indirdim. O kadar yani. Çok iyi savaştım adamlarla.
Kral. Ama bir sürü öldürdüm. Siz bir görseniz var ya keşke. Oo, bu hızlıca limana gideceğim. Sonra sizlerle sonra karşınızda olurum. Abi ama yine çok vurdum. O kadar ki. Baya güzel vurdum ama ya. 250 can yetmez ki ya. Dostlarım şu an uçak savaşı var. Hayırdır oğlum sana, gel lan gel. Hayır, ölmemem lazım. Sakın ölmemem lazım. Bravo. Neyse dostlarım, böyle bir video oldu. Yapacak bir şey yok. Bir videonun sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Part 2'si inşallah yayınlanır. Bay bay, görüşürüz. Hadi bakalım şimdi ne yapalım? Ne yapalım?